Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir YouTube videosuyla tekrardan karşınızdayım. Uzun bir arada... Ne oluyor ya? <laughs> Sanırım beni taklit ediyor arkadaşımız. Evet arkadaşlar, <laughs> yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz görüşürüz. Sokakta insanlara motorumuzun egzozuyla ansızın bir korku yaşatmak ve yüksek sese olan tepkilerini ölçmek. Dikkatli olun, sokakta ansızın sizin de karşınıza çıkıp sizi egzozumuzun korkusuyla yüzleştirebiliriz. Bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kalbimin tek sahibine.
Evir çevir kıvır çevir salla. Salla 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 titre.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Götür beni gittiğin yere.
Two hours later.
Oğlum adamlar geliyor geliyor bak bak.
Yusuf Kemer'i kovalıyorlar şu an. Yakaladılar galiba.
Oğlum adam düştü lan. Adam düştü lan. Adam düştü lan.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.